25 Ocak 2011'de Mısır'da bir halk devrimi gerçekleşti. Mısır demokrasiye ilk adımını attı. Bu bir uyanıştı. Aslında bu otokratik, dayatmacı, dikta rejimlerinin yıkılışıydı. Bu barışa selamdı. Aslında bu Adeviye'den, Tahrir'den dünya demokrasisine bir selamdı. Maalesef Ramazan ayının hemen öncesinde Mısır'da bir askeri darbe yapıldı. 70 yıl sonra başlayan demokratikleşme süreci çok ağır şekilde yaralandı. Kardeşlerim, 70 yıl otokratik rejime sabredenler veya o totaliter rejimleri destekleyenler bir yıl %52 oyla iş başına gelen Sayın Mürsi'ye tahammül edemediler.
اضرب كمان وكمان، هطلع لك في كل مكان.